Selamun aleyküm arkadaşlar. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş üç büyüklerin oyunda artık oynayacakları rakibe karşı simüle edeceğim oyunu. Şu anda Galatasaray'ın son maçtaki on biri bu şekildeydi. Fenerbahçe'ye karşı bilgisayarın atadığı Fenerbahçe'ye karşı Galatasaray'ın bu kadrosunu simüle edeceğim bakalım. Derbiyi doğru bilebilecek mi bir oynadığım oyun? Ve şimdi Fener maçına doğru geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Galatasaray derbisi başladı. Şu anda ilk yarı bitti. Ben oyunda kendi kafama göre değişiklikleri yapacağım ama böyle yapmak istiyorum. Lemina yerine Sara yerine Sara'yı çıkarmayacağım, pardon. Torreira'yı çıkartıp Livakovic'i çıkartıp Salah'ı oraya koyabilirim. Veya Eren Elmalı'yı koyabilirim. Salah'ı koyayım ya. Hmm, sonra kimi değiştirebilirim? Başka değiştirmek istemiyorum. Bu şekilde devam etmek istiyorum oyunu arkadaşlar. Ve Mertens yetmiş sekizinci dakikada atarak bir sıfır kazandırıyor Galatasaray'ı. Şükrü Saraçoğlu yazdığına bakmayın. Galatasaray stadında oynanıyordu. Bu oyunda böyle oldu. Galatasaray Fener'e karşı, bizim oyunumuza karşı Galatasaray'ı aldığımda bir sıfır kazandı. Şimdi aynı şekilde Fenerbahçe'yi alacağım, bakalım ne olacak. Hemen Fenerbahçe'yi aldığım video alana geçiyorum. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'ye geçtim hemen. Rakibimiz Galatasaray. Son maçta Kasımpaşa maçında Fener'in ilk on biri böyleydi. O maçtaki ilk on birine göre yapacağım. Hemen şuradan Esener Erok Spor yerine Galatasaray'ı seçelim hemen. Hemen Galatasaray'ı seçtik ve Galatasaray maçına geçiyoruz arkadaşlar. Rakip bak. Oyunun otomatikman oyun oyun böyle kendi kafasına göre oyun Galatasaray'ın kadrosunu böyle yaptı. Hemen Ernesri, Ernesri'ye yedi numarayı verelim ya şimdilik. Gönder diyelim ve hemen masa geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. İlk yarı sıfır sıfır berabere bitiyor. Hemen hızlı bir şekilde Kostic'i buraya alıp birazcık geriye Mert Müldür'le yer değiştirip Kahveci'yi buraya koymayı koyayım. Hmm, tamam. Osayi Samuel de yedek kadrosundaydı. Osayi Samuel'i buraya koyup Amrabat'ı böyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Edin Dzeko'yla Saint-Maximin değiştirelim. Hemen kafama göre değişiklikler yaptım. Ben kendi isteğime göre değişiklikleri yaptım. Bakarım. Ve sıfır sıfır berabere bitiyor. Fenerbahçe'nin üstünden oynadığımızda da sıfır sıfır berabere bitiyor ve şimdi Beşiktaş'a geçip geliyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'a geçtik. Beşiktaş'ın rakibi Eyüpspor. E, oyun kafadan Eyüpspor'u böyle on bir kurdu. Ben de Beşiktaş'ın Trabzonspor'u kazandığı, iki bir kazandığı maçta on biri böyleydi ve böyle on, o on birden sahaya sıkıyorum. Ve şimdi masa geçip geliyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Direkt on ikiye atayalım ya. Hızlı bir şekilde masa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, maç başladı. Bakalım Eyüpspor'a kadar ilk yarı sıfır sıfır berabere bitti. Hemen değişikliklerimizi yaparım. Semih Kılıçsoy'u böyle kanada koymak istiyorum. Paulista'yı genç Emirhan yerine almak istiyorum. Mustafa Hekimoğlu Silva yerine gir, forveti ise yap. Kanada asılın siz birazcık. Başka başka başka. Salih Uçan'ı Semble yerine koymak istiyorum ve böyle ikinci yarıya başlıyorum arkadaşlar ve Beşiktaş'ta sıfır sıfır berabere kalıyor. İlk yaptığımızda Galatasaray bir sıfır kazandı Galatasaray'ı yönettiğimizde. Fener'i yönettiğimizde ise sıfır sıfır berabere kaldı. Beşiktaş'ı yönettim. Onda da sıfır sıfır Eyüpspor'dan berabere kalıyor. Arkadaşlar şimdi burada videoyu noktalıyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz men.